Arkadaşlar bak bir de ikili oyun oynuyoruz. Şöyle bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Arkadaşlar ilk şampiyonluğu oynayacağız. Ondan sonra macerayı oynayacağız. İki arkadaşlar bir plus mı diyelim? Hadi bir plus diyelim. dokuz çarpı. Arkadaşlar kesinlikle gözüm kapalı seçiyorum. Kapattım gözümü. Bu olsun, şu olsun. Bu bu bu. Sallıyorum şu an hepsini arkadaşlar. Oyun başladı mı? Başlamış. Arkadaşlar bakın bir de kimlerle oynuyoruz ya. Kahverengili, pembeli, mavili, kırmızı. Ben Galatasaraylı olduğum için arkadaşlar kendimi kırmızı yaptım. Keşke iki renk olması olsaydı değil mi arkadaşlar, değil mi? La bitirmeyin lan hepsini. Her şeyi bitirdiler arkadaşlar. Bize hiçbir şey kalmadı. Bitirmeyin. Ben de şuna dileniyorum. Lina kazandı arkadaşlar. Çok sinirliyim şu an. Neyse ben iki puan kazandım en azından. üç puan. sıfır. Bu da bir alacak bence arkadaşlar. Evet doğru tahminlerim. bir, iki, üç. E yine mi bu oyun arkadaşlar? Kaç tane seçtim? Lütfen e, kanalıma yazınız yorumlarımı. Bağlantıyı kopyalamayı unutmuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Lütfen unutmayın. Lütfen, lütfen. Lütfen. Arkadaşlar lütfen. Aa, git buradan. Arkadaşlar ona ben koşacağım. Ona ben gideceğim. Cemre'yle kazandı. Cemre'yle kazandı. Abi ben mi kazandım? Yemin edin arkadaş. Aa, ben kazanacağım. beş puan aldık. beş puan aldık. beş puan aldık. beş. Herkesten önde miyim? Hayır. Aa, bu ne? Silahla mı vur? Vuruldum ya geri zekalılar. Ah, geri git lan. Aa, bu ne? Uykucuyu uyandırmışlar arkadaşlar. Gideyim.
Arkadaşlar tarıyorum her tarafı. Paraları verin.
Ay ben öleceğim kesinlikle ya. Uykucu uyandırayım da şunlar bir günlerini görsün. Uyan uykucu. Aç. Geri git de. Abi ben öldüm. Oyunun bitişini kesinlikle oyuncu kazandı dördüncü oyun arkadaşlar. Şu an bu odada iki kişi video çekiyor. Biri benim kuzenim, biri de ben. O değil.
Arkadaşlar.
Emir ne videosu çekiyorsun?
Oyun videosu.
Tam ne oyun işte. Ben de ben kazanacağım. Bunu da ben kazanmalıyım. Bunu da ben kazanacağım.
Sorma işte, videoya atlama.
Tamam. Hadi hadi, hadi gidelim arkadaşlar. Yapabiliriz.
Şimdi
Yapacağız. Herkes de kazandık arkadaşlar.
ben şimdi bir kulübüne basıyorum.
<clears throat> Wow. Ben kazandım yine.
He, birazdan gece kulübü basacağım kanka.
Tamam kanka, şu an videonun içine girme ki ben şu oyunu kazanayım.
Başka bir yer bastım.
Au! Ben sadece şöyle duracağım. Aa, yanayım, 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 yanayım. Ben yanarsam çok kötü olur diye düşünüyorum.
Allah.
Drift atıyorum.
Allah kahretsin. İçeride polis var.
Hem de çalı süpürgesiyle drift atıyorum arkadaşlar. Bunlar ne iş yarıyor? Ben onlara hiçbir fikrim yok.
Yat yere yat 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 yat. Polis.
Drift atıyorum. Diri drift. Drift atıyorum. Drift drift. Diri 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 drift drift. Drift atıyorum arkadaşlar. Ne oldu? Zor oldun işte. Arkadaşlar kazandık, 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 kazandık. Arkadaşlar bu tarz, bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu kendi uçaklarımıza mı vuracağız yoksa hayır? Arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynuyorum bu arada. Daha dün yükledim. Kendime vurmayacağım. Hadi hadi. Oo, uçakları hep geberttik arkadaşlar. Muraga kulaka. Vuu, düşmana hücum. Düşmana hücum. Hücuma. Ben kazandım arkadaşlar ama şu mavili kaybedebilir, o yüzden herkese vuruyoruz. Onlar gitsin arkadaşlar. Ben yavaştan yavaştan onların vurmadığı yerlerden vuruyorum. Kim gitti? Ben kazandım işte arkadaşlar. Ben burada proyum proyum.
Bunu gebertiyorum.
Arkadaş. Bir dakika kaçta? Ay gidemiyoruz, kaç dakika olduğunu da bilemiyoruz. Ya yine mi bu oyun arkadaşlar? Ben gözüm kapalı olduğu için hiçbir bir şey bilmiyorum. Ben yine drift atıyorum. Aa öldük. Mesela drift atmamamız gerekiyormuş arkadaşlar burada. Lina kazandı yine. Hadi gidelim İstanbul'a. Hadi gidelim Ankara'ya. A a a a a a. En önde benim ama ben kaybedeceğim gibi gözüküyor. Abi dinamit mi şaka yapıyorsun? Bana veremezsin. Ben çok uzağım. Bana veremezsin. Arkadaşlar bunda düşman herhalde maviyle. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Na, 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 na.
Biraz daha pislik geber.
Ben gidemem.
Sen bana mı vereceksin lan? Al şunu. Ay ay verme verme, kaçıyorum ben, kaçacağım. Bak yine vurdu beni. Aa kazandık ya. Arkadaşlar kazandık ki. Hadi şu an bir saat artık kaç tane oyun oldu ya?
Geber lan.
Bir oyun daha mı var yoksa?
O zaman şerefsiz.
Bakalım, yoksa ben mi kazandım? Bir oyun daha var. Aa ben bunu yapayım. Hemen şu kenara gidelim. Gitsenize lan. Ay marakaça. Oo ikisi de aynı anda vuruldu.
Geber.
Arkadaşlar bu oyunda en çok sevdiğim bu oyunda arkadaşlar. Şimdi o ilk oynadığımız oyunda. Arkadaşlar bunda ne yapabiliyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Öldüğünüzde kendi taşlarınızı hareket ettirebiliyorsunuz. Ben bir, eğer bir dahakinde gelirse bir dahakinde onu yapacağım arkadaşlar. Ve ben kazandım. Arkadaşlar şimdi ana menüye gidiyoruz. Maceraya gidiyoruz. Kupalardan birin arkadaşlar bir kupa seçelim çünkü o videomuz çok uzadığını düşünüyorum. Okey.
Geber lan.
Aa, bana ne ama ya, ilk ben yaptım. Yine mi arkadaşlar? Ben hep burada ay bir şey batıyor gibi ya. On geldi. Mükemmelim ben. Nereden gideyim? Buradan mı gideyim arkadaşlar? Hadi gidelim.
Saniye
Arkadaşlar buradan çıkalım ya. Bir oyuna daha girelim ve çıkalım arkadaşlar. Bu dahaki turda eğer daha fazla e, abonelik abonelik gelirse buna devam edeceğim ve bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Şu maceranın devamını çekeceğim. Tam e, yüz beğeni gelirse arkadaşlar. Lider bakın. Bakayım bir şeylerim yok. Bakın arkadaşlar lider kim?
Aa, ne oluyor?
Bakın on iki bin iki buçuk liram var şu an. Benim önde. En altta olan üçüncü oyuncu arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bir tane oyun oynayıp hemen oyunu bitirmek istiyorum videoyu. Ne oynayalım arkadaşlar?
Aa.
Ne ekleyelim? Soygun yapalım mı arkadaşlar?
Geber.
İki plus ama hayır.
Şimdi bunu da geberteceğim.
Hangisi? Bu soygun olsun ya.
Hadi.
Bu soygun daha güzel arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu hiç oynamayacak ama ben bütün oyunları kazanacağım için. Çok zeki değil miyim arkadaşlar ben ya? Cidden ya. Yeminle ya.
Adana'da artık bunlardan bizimle bakalım Şimdi gece kulübünü basacağız.
Arkadaşlar. Çok uykum geldi şu an. Hadi gidelim.
Hadi başlayalım.
Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Kaç dakika oldu arkadaşlar, yorumlara yazar mısınız? Çünkü ben göremiyorum.
Ben kazandım her türlü zaten. Tamam. Menüye gidiyoruz. Ve burada oyunu bitiriyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve başka oyunlarda gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup linke bas basıp abone olup unutmayın. Görüşmek üzere.